VTR Spor YouTube ekranlarından hepinize merhabalar. 46. hafta Spor Toto tahminleriyle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta sizin de bildiğiniz gibi sağlık sorunları nedeniyle çekimlerimizi yapamadık. Topluluk grubunda, topluluk sayfasında daha doğrusu paylaşımımızı yaptık. Bu hafta video çekimimize devam ediyoruz. Canberk ve Tuğkan bu haftalık yok. Ben tek başıma sizlere 46. haftayı yorumlayacağım. 46. hafta özellikle birçok ligde ilk maçların oynanacağı. Yani bu ne demek oluyor? Takımların oyun planlarını daha fazla sahada görebileceğimiz, çok fazla üzerine önceden yorum yapılabilecek verilerin elimizde olmadığı hafta. Bu nedenle çok fazla bütçenizi zorlamamanızı, ana kuponlarınızın yanında da birkaç tane sürpriz kupon aramanızı, bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sürprizlere de birçok kez imza atılabilecek bir hafta olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlk karşılaşmamız Rapid Wien Hartberg karşılaşması. Rapid Wien geçtiğimiz yıl son haftalarda gösterdiği kötü performansla Salzburg'a şampiyonluğu elleriyle hediye etmişti. Bu nedenle açıkçası takımda bir yıkım oluştu diyebiliriz aslında. Ama kupa karşılaşmasında ilk karşılaşmayı oynadılar geçtiğimiz hafta ve 6 farklı bir galibiyet aldılar. Bu da takımda bunun bir motivasyona dönüştüğünün bir göstergesi aslında. Bu sene de lige sert başlama isteğinde olduklarının bir göstergesi. Ben geçtiğimiz yıl verdikleri şampiyonluğu bu yılda kovalayacaklarını düşünüyorum. Olurlar olamazlar orası ayrı konu ama o mücadelenin içinde olacaklarını düşünüyorum. Hartberg de yine geçtiğimiz yıl normal sezonu 7. bitirdi ve küme düşme turunu da 1. sırada tamamladılar. İyi bir performans gösterdiler son haftalarda. Ben bu performansın bu sezon devam edip etmeyeceğinden emin değilim. Bu yüzden evinde her zaman iyi oynayan, kolay kolay zaten hiçbir zaman kaybetmeyen, her takıma evinde oyun üstünlüğünü kabul ettiren Rapid Wien'den yana kullanıyorum tercihimi. Rapid Wien bu karşılaşmayı bence kazanır. İki Şampiyonlar Ligi öneleme maçının arasında olsa bile ben ilk yarıdan özellikle sonuca gitmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Tirol Admira Wacker karşılaşmasına gelecek olursak çok bilinmeyen denkleme benziyor biraz. İki takımda da 15'er tane neredeyse gelen giden oyuncu oldu. Yani birçok oyuncu değişti. 11'ler farklılaşmaya başladı. Bu nedenle çıkacak sonucu da açıkçası kestirmesi çok zor. Ben bu nedenle açıkçası bu karşılaşmayı kapatmayı tercih ettim. Çünkü iki takımın da oyun formasyonunu ve yapabileceklerini biraz sahada göreceğiz. Hazırlık karşılaşmaları burada bize çok bir fikir vermedi. Ben bu nedenle bu karşılaşmayı kapatmayı uygun buldum. Size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Ried Avusturya Wien karşılaşmasına gelecek olursak Avusturya Wien ligde yine doğal üst sıra adaylarından bir tanesi. Her zaman iyi oyun oynamaya çalışan, sonuca gitmeye çalışan, bir şekilde golü de bulmaya çalışan takımlarından bir tanesi. Ben oynadıkları oyunu beğenenlerdenim Avusturya Wien'in. Oyunu çirkinleştirmeden her zaman sonuç odaklı bir futbolları oluyor. Bu sezonda bunu devam ettirecekler mi göreceğiz. Ama Ried'de gerçekten özellikle geçtiğimiz yıl kötü gidişatından sonra yaptıkları teknik direktör değişikliğiyle iyi sonuçlara imza attılar. 11 haftada sadece bir mağlubiyet aldılar son haftalarda. 5 galibiyet, 5 beraberlik gibi bir performansları vardı. 8. sırada bitirdikleri normal sezonu düşme turunda da 2. sırada bitirmişlerdi. Ama oynadıkları oyun gerçekten etkileyiciydi son haftalarda. Ben bu oyunu yine devam ettireceklerini düşünüyorum açıkçası. Bu nedenle ben iki takımın da maçı kazanabileceğini, çok beraberlik ihtimalinin olduğunu düşünmediğim için Ried 1 ve Avusturya Wien 2, yani 1-2 seçeneğini öneriyorum. Benim favorim biraz daha Ried aslında burada. Geçtiğimizin kaldığı yerden devam ettirme adına önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Avusturya Wien ve Ried arasında bu maçı kendini ispat etme adına daha fazla kazanmak isteyecek olan takım Ried'tir. Ben de o yüzden onların yanında yer alıyorum. Ama bence iki takımın da 3 puana uzanması çok fazla şaşırtıcı olmaz. Her sonuca açık bir karşılaşma diyebiliriz. Dördüncü karşılaşmamız Belçika Ligi'nden. Yine ilk hafta karşılaşmaları. Ostend Charleroi karşılaşması. Ostend geçtiğimiz yıl iyi bir performans gösterdi. Normal sezonu 5. Konferans Ligi playoff'unda 3. sırada bitirmeyi başardılar. Oynadıkları oyunda gerçekten önemli mesafe kat ettiklerini gösteriyordu. Özellikle 5 takviye yaptılar takıma ve bu 5 takviye de önemli isimlerden oluşuyor. Tabii bazı önemli isimlerini de kaybettiler bu süreçte. Özellikle 7 gol 10 asist, 12 asistli oyuncuları Ulseger'i Gent'e kaybettiler. Gent de onu transfer etmeyi başardı. Bu onlar için açıkçası büyük bir kayıp diyebiliriz. Ben bu nedenle açıkçası oyun planlarının orta sahada nasıl şekilleneceğini görmek istiyorum. Ama bunu örtebilecek, bu açığı da kapatabilecek takviyeler de yaptılar. Ben bu nedenle yine Ostend'i ev sahibini açıkçası bir adım önde görüyorum bu karşılaşmada. Maç sonucu bir seçeneği bence önemli. Özellikle Charleroi'de de Edwards ilk teknik direktörlük deneyimine çıkacak. Onun için de önemli bir karşılaşma ama ben Ostend'in ilk teknik direktörlük deneyimi bulunan rakibine fırsat vermeyeceğini ve 3 puana uzanacağını düşünüyorum. Mechelen Antwerp. Antwerp açıkçası benim geçtiğimiz sezon en göze hoş gelen futbolu oynayan takımlardan bir tanesi oldu ligin. Ben de bu konuda gerçekten maçlarını izlemekten keyif alıyordum. Umarım bu futbollarını bu yıla devam ettirirler. Antwerp'te özellikle bir teknik direktör değişikliği oldu. Ama bence olumsuz bir durum değil bu. Belki başarılı bir takım teknik direktör değişikliği genelde olumsuz bir dönüş yapar size ama özellikle Priske Midtjylland'da oynattığı ofansif futbol, gole dönük, hücuma dönük oyun burada da kendini gösterebilirse geçtiğimiz yılın bir tık üzerinde bile bir Antwerp izleyebiliriz. Bu da önemli bir gelişme. Mechelen'e gelecek olursak özellikle geçtiğimiz yıl o orta sıraların gediklisi haline gelmişlerdi. Ben yine çok farklı bir pozisyonda olacaklarını zannetmiyorum. Yine orta sıralarda bulunan bir takım haline gelirler diye düşünüyorum. Bu nedenle benim bu karşılaşmada favorim Antwerp. Antwerp'in ben bu karşılaşmadan galibiyet alması ve 3 puana uzanmasını bekliyorum. Kulüp Brugge Eupen karşılaşmasına gelecek olursak Kulüp Brugge geçtiğimiz yılın sizin de bildiğiniz gibi şampiyonu. İyi de futbol oynuyorlar. Çok fazla kadrolarını da değiştirmediler. Geçtiğimiz yıl kiralık olarak oynattıkları ve verim aldıkları bazı oyuncuları da bonservisiyle kadrolarına katmayı başardılar. Ben yine iyi bir başlangıç yapıp açıkçası 3 puana uzanarak iddialı gövde gösterisi yaptıkları bir haftayı geride bırakmalarını bekliyorum. Eupen aslında birkaç sezon önce çok ofansif bir oyun oynayan, sürprizlere gebe bir takımdı ama son 1-2 sezondur bu özelliklerini kaybettiler. Ben bu sezonda açıkçası teknik direktör değişikliği her ne kadar olsa da kadro yapıları çok değişmediği için çok farklı bir sonuç beklemiyorum onlardan. Yine orta sıralar ya da orta sıraların bir tık altı. Ama keyif veren bir oyundan ziyade puan ve puanlar almaya odaklı bir oyun bekliyorum ama bunu Kulüp Brugge yapamazlar. Maç sonucu bir seçeneği burada öne çıkan tercih. ST Truiden Gent karşılaşması mevcut. Ben burada Gent'i yine bir adım önde görüyorum. Çünkü Gent'in yaptığı takviyeler, özellikle aldığı oyuncular kadro yapısını direkt bir adım iki adım öne çıkarabilecek oyuncular. Özellikle Avrupa Ligi playoff'unda da Vålerenga ile eşleştiler. Bu karşılaşmayı da oynayacaklar. Yine iki Avrupa karşılaşmasının arasında bir karşılaşma. Bu da tabii ki maçı doğal olarak sürprize açık yapıyor. Çünkü bazı rotasyonlar olabiliyor bu tarz karşılaşmalarda. Rotasyonlar da her zaman maçı sürprizlere daha fazla açık hale getiriyor. Ben ama yine de çok fazla bir rotasyon bekliyorum. Belki birkaç oyuncuyu, önemli oyuncusunu dinlendirse de genel anlamda bir rotasyona gideceğini zannetmiyorum. Gent'in 3 puanla başlama ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. ST Truidense'de yine teknik direktör değişikliği yaşandı. Nasıl bir oyun planı olur? Nasıl bir oyun planının akışı, maç içerisindeki dizilişleri, yayılımları sonuca nasıl yansır? Bunları daha sonra maçlar başladıktan sonra görebileceğiz. Ben bu nedenle açıkçası burada maç sonucu iki seçeneğini daha mantıklı buluyorum. Geçelim Brezilya Ligi'ne. Brezilya Ligi'nde oynanmaya devam ediyor. Burada açıkçası Sürprize en açık liglerden bir tanesi olduğu için Spor Toto hiç kaçırmıyor gerçekten. Hemen bu ligden 3-4 maçta olsa bültene koyuyor mutlaka. Grêmio Porto America Mineiro karşılaşması ilk karşılaşmamız burada. Ben Grêmio Porto'nun burada kaybetmeyeceği düşüncesindeyim. Çünkü son haftalarda oyunlarını gerçekten bir tık yukarıya taşımayı başardılar. Bir yerde zaten reaksiyon bekliyorduk. Daha önceki videolarımızda da konuşuyorduk. Bu reaksiyonu ne zaman verecekleri ha bu hafta ha önümüzdeki hafta derken sonunda birkaç haftadır biraz reaksiyon verebildiler. Bu da önemli bir gelişme. America Mineiro da bence reaksiyonu aşağıya doğru veren takımlardan bir tanesi. Bir ara bir çıkış içerisine girdiler. Birkaç hafta üst üste galibiyetler geldi ama yine düşüş başladı diyebiliriz. Ben Grêmio Porto'nun evinde kaybetmeyeceğini, oyun yapısı itibariyle puan alabileceği bir takım olduğunu düşünüyorum America Mineiro'nun. Çünkü bu karşılaşmayı eğer Grêmio Porto kaybederse işleri çok zor. Yani direkt rakiplerinden bir tanesi. Çıkışta da oldukları söylenemez. Kendilerinin belli bir minimalde olsa bir çıkış çizgisi içerisinde olduklarını düşünürsek bu karşılaşmayı kazanamamaları ya da en azından puan alamamaları onları mental açıdan iyice dibe itebilir. Bu da lig sonu için onlara korku çanlarını çaldırabilir. Ben bu nedenle 1-0 çifte şansın doğru tercih olduğunu bu karşılaşma için düşünüyorum. Diğer bir karşılaşmamız Palmeiras Fluminense karşılaşması. Palmeiras gerçekten ligin açık ara en iyi futbol oynayan, en düzgün saha yerleşimine ve oyun biçimine sahip ve sonuca gidebilen takımından birincisi hatta. Yani bir tanesi demeyeceğim, birincisi. Fluminense de aslında ligin kötü ekiplerinden birisiydi. Özellikle deplasmanda kötü başlamışlardı ama bu kötü gidişatlarını son birkaç haftadır topladılar. Deplasmanda son haftalarda kolay kaybetmiyorlar. Ben Palmeiras'ın galibiyetinin yakın olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Fluminense'nin deplasman performansı iç karartıcı ve kötü olmasa da Palmeiras'ın oynadığı oyun özellikle sıkışan maçlarda bile bir şekilde maçı açabilmeleri onlar için önemli bir anahtar. Ben yine bu maçın kilidini bir şekilde açabileceklerini ve maçı kazanabileceklerini düşünüyorum. Palmeiras bir tercihi bence değerli. Diğer bir karşılaşmamız bültendeki 10. karşılaşma Flamengo Sao Paulo karşılaşması. Flamengo'nun formu açıkçası yukarı doğru bir gidişat içerisinde. İçeride belki çok iyi başlayamadılar sezona. Zaman zaman sıkıntılar oldu. Ama bu sıkıntıları da aşmayı başardılar bence son haftalarda.
Biraz galibiyet serisi yakalama isteğindeler. Bu galibiyet serisini yakalama amacıyla da gerçekten iyi bir oyun oynuyorlar. Birkaç hafta daha Flamengo galibiyet serisini devam ettirebilirse ligin üst sıralarına yine tırmanışını gerçekleştirir ve ligin üst sıralarında en azından ilk 2, ilk 3 için iddialı ekiplerin bir tanesi olabilirler. Bu yüzden Flamengo adına hani üst sıraları zorlayacak mı yoksa orta sıraları mı içerisinde barındıracak? Bunun cevabını bulma açısından önemli bir karşılaşma. Kazanabilecekleri de bir karşılaşma. Yani Sao Paulo'nun bu sezon baktığımız zaman çok fazla deplasmanda sorun çıkartabilen bir takım olduğunu ben düşünmüyorum. Bu nedenle Flamengo için hedef karşılaşmalardan bir tanesi. Sürpriz aranabilir mi? Bu karşılaşmada sürpriz aranabilir. Ve sonuçta rakip her ne kadar olursa olsun deplasmanda çok iyi performans göstermese de sonuçta Sao Paulo. Bu nedenle de açıkçası sürpriz denenebilecek karşılaşmalardan bir tanesi mi diye sorarsanız evet, bir tanesi. Ama ben sürpriz aradım mı diye sorarsanız ben 1-0 çifte şansı değerlendirdim. Burada sürprizi biraz daha sıfırdan yana kullandım. Flamengo'nun galibiyeti benim için öncelik. Ama sıfırı da mutlaka kuponlarınızda bulundurun derim. Sonuçta rakip de Sao Paulo her ne kadar bir çıkış içerisinde bulunmasa da. 11. karşılaşmamız Danimarka Ligi'nden yine tek karşılaşma olan Aalborg Midtjylland karşılaşması. Burada da yine ikinci haftalar oynanıyor Danimarka Ligi'nde. Aalborg çok fazla kadro yapısını bozmadı. Midtjylland'a göre bir tık daha stabil kaldı kadrosu. Midtjylland'da giden oyuncular var. Sizin de bildiğiniz gibi Midtjylland aslında bir akademi aynı zamanda. Birçok kiralık oyuncu veriyorlar. Altyapıdan birçok oyuncuyu da her sezon A takıma katmayı başarıyorlar. Ancak önemli bir gelişme olarak teknik direktörlerini kaybetti. Antwerp'e gitti az önce de konuştuğumuz gibi. Bu onlar için önemli bir kayıp. Yeni teknik direktörleriyle başarılı olabilecekler mi? Bunu zaman gösterecek. Çünkü teknik direktör bir oyuncu gibi değil. Yani bir oyuncuyu monte etmek birkaç hafta içerisinde belki gerçekleşebilir ama teknik direktörlerin mentaliteleri bambaşka olabiliyor. Bu nedenle takımın buna uyum sağlaması uzayabiliyor. İlk hafta Midtjylland'ın mağlubiyetinin bence baş mimarı yaşanan teknik direktör hatalarıydı. Bakalım bunu devam ettirecekler mi yoksa bir toparlanma evresine girecek mi Midtjylland? Bunu göreceğiz. Açıkçası ben bu karşılaşmada da maçı kapatmayı daha uygun buldum. Çünkü Midtjylland'ın ilk haftaki oyununu ne kadar beğenmesem de sonuçta ligin iyi takımlarından bir tanesi. Her zaman her sonuca açık. Her sonucu alabilecek futbolu oynayan takımlarından bir tanesi. Bu nedenle de ben Midtjylland karşılaşmasını kapatmayı daha makul buldum.
Bunun dışında Rusya Ligi'ne geçiyoruz. Son ligimiz Rusya Ligi. Burada da yine ilk hafta karşılaşmaları oynanacak. İlk karşılaşmamız Khimki Zenit. Geçtiğimiz yılı şampiyonu Zenit. Yılı orta sıralarda kapatan Khimki deplasmanına çıkıyor. Hafta içerisinde Süper Kupayı almayı başardı. 3-0 gibi Lokomotiv Moskova'yı ezici bir üstünlükle mağlup edip Süper Kupa'ya uzandılar. Kaldıkları yerden devam edeceklerini gösterdiler açıkçası. Ben o yüzden özellikle Khimki'de birçok transfer yapılmışken, kadro yapısı da çok değişmişken Zenit'in çok rahat bir karşılaşma kazanmasını bekliyorum. Üzerine çok konuşulması gereken bir maç olduğunu düşünmüyorum. Zenit'in 2, 3, 4 farklı bir galibiyetle sahadan ayrılmasını bekliyorum. 13. karşılaşmamız Lokomotiv Moskova Arsenal Tula. Lokomotiv Moskova geçtiğimiz yılı 3. bitirmişti. Çok fazla da takviye yapmadı takım açıkçası. 3 isim geldi sanırım. Ancak bir 10 tane oyuncuyla yollar ayrıldı. Ben açıkçası Lokomotiv Moskova'nın yine geçtiğimiz yılki çizgisini çok bozmamasını, ilk 5 içerisinde yer almasını bekliyorum. Şampiyon olacaklarını çok düşünmüyorum ama 3, 4, 5 bu sıralar bence onlar için ideal, hedeflenmesi gereken sıralar. Bu karşılaşmada ben açıkçası Arsenal Tula'nın Lokomotiv Moskova'ya çok sorun çıkartabileceğini düşünmüyorum. Bu karşılaşmada bir sürpriz olursa gerçekten tam ilk hafta sürprizi derler ya, işte ilk hafta sürprizi bu karşılaşmada olabilir. Onun dışında ben Lokomotiv Moskova'nın sahadan net bir skorla galibiyetle ayrılmasını açıkçası bekliyorum. 14. karşılaşmamız Rubin Kazan Spartak Moskova. Yine bilinmesi zor. İki takımın da her ne kadar kadro yapıları stabil kalsa da, çok fazla değişiklikler olmasa da yine de sonucun çok kestirilemeyeceği bir karşılaşma olarak ben düşünüyorum. Özellikle Spartak Moskova Victor Moses aldı, eski Fenerbahçeli. İyi bir takviye. Özellikle bunun dışında teknik direktör değişimine gittiler ve ben Spartak Moskova'yı bu sezon farklı bir gözle izleyeceğim. Çünkü eski Benficalı Rui Vitoria'yı getirdiler takımın başına. Ben Benfica'daki futbolunu oynatabilecek mi ya da ona yakın bir oyun oynatabilecek mi, bunu çok merak ediyorum. Spartak Moskova'yı bu sezon ayrı bir gözle takip edeceğim. Benim ligde başarılı olmasını istediğim takımlardan birisi oldu doğal olarak Rui Vitoria'nın da gelmesiyle. Türkiye'den de özellikle Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlar Victor Moses'u hatırlayacaktır. Bu nedenle bu gözle de maçı ayrı bir keyifle izleyebilirler. Rubin Kazan Spartak Moskova karşılaşması izlemesi keyifli bir maç olma yolunda. Bence mutlaka hafta sonu planlarınızın arasına alabilirsiniz diyebilirim. Ben bu karşılaşmayı kapattım. Çünkü dediğim gibi her sonuca açık. Kadro yapıları çok değişmese de sonucu kestirmenin mümkün olmadığı. Özellikle ilk hafta olduğu için bu sezon açısından çok da veri yok elimizde. Bu nedenle maçı kapatmanız bence en doğru tercih.
Son karşılaşmamız CSKA Moskova Ufa karşılaşması. CSKA Moskova geçtiğimiz yılı hayal kırıklıklarıyla kapattı. Ligi 6. sırada bitirdi. Çok fazla takviye de yapmadılar. Bu sezon çok fazla kadro yapısında değişikliğe de gitmediler. Ben bunu garipsedim açıkçası. Ben biraz daha CSKA Moskova'nın takviye yapmasını bekliyordum kadroya ama yapmadılar. Özellikle Alexei Berezutski takımın teknik direktörü oldu. Eski futbolcusu. Bu da ilginç olacak. Gerçekten nasıl bir taktik anlayışla takımını sahaya sürecek. Ben de merak uyandırıyor bu sene CSKA Moskova. Yani Rusya Ligi bu sene takip edilebilir liglerden bence bir tanesi. Ufa'da ligin orta sıraların biraz altında kalmıştı ama ben yine yani 10 sırayla 10. sırayla 13 arasında bir yerde ligi bitirmelerini bekliyorum kadro yapıları itibariyle. O yüzden CSKA Moskova'nın evinde galibiyetle başlaması bence gayet ideal, doğal olan sonuç. Dediğim gibi bu hafta birçok ligde ilk karşılaşmalar oynanıyor. Bu nedenle sürprizlere gebe bir bülten. Bütçelerinizi çok fazla zorlamayın. Benim kuponum 108 TL tutarında bir kupon oldu. Rapid Wien Hartberg karşılaşmasını maç sonucu 1 dedik. Tirol Admira Wacker karşılaşmasını kapattık. Rapid Wien Ried Avusturya Wien karşılaşmasını 1-2 çifte şans dedik. Ostend Karloy maç sonucu 1 dedik. Mechelen Antwerp maç sonucu 2. Kulüp Brugge Eupen maç sonucu 1. ST Truidens Gent karşılaşmasına maç sonucu 2. Grêmio Porto America Mineiro 1-0 çifte şans. Palmeiras Fluminense Palmeiras. Flamengo Sao Paulo Flamengo 1-0 çifte şans. Aalborg Midtjylland maçını kapattık. Khimki Zenit karşılaşması maç sonucu 2. Lokomotiv Moskova Arsenal Tula karşılaşması maç sonucu 1. Rubin Kazan Spartak Moskova karşılaşmasını kapattık. CSKA Moskova Ufa karşılaşması ise maç sonucu 1 şeklinde 108 TL'lik kuponumuzu oluşturduk. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinizi üzmeyecek tutarlarda deneyin. Sonuçta ilk hafta VTR Spor ekranlarında 47. haftayla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve kendi kuponlarınızı ve düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.